Hakkını helal edecektir. Cenab-ı Hak yaptığı güzel işleri kendisine enis yoldaş eylesin. Amel defterinin sadaka-i cariye cinsinde bu güzel amellerin daim buyurun cenaze namazına. Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah Efendimiz için salavata. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Arkayı dön. Arkayı dön arkayı. Dön arkayı. Dön arkayı. Yere doğru.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.